Maalesef benzer görüntüler yaşıyoruz. Minik Umut da yirmi üç Ağustos'ta Konya'da sahipsiz köpeklerin saldırısına uğramıştı. Ama güzel bir haber geldi, sevindirici bir haber geldi Umut'tan. Yoğun bakımdan çıktı artık. sekiz yaşındaki çocuğa şimdi yara bakım tedavisi uygulanıyor.
sekiz yaşındaki Umut Ünlü sokakta yürürken sahipsiz bir köpeğin saldırısına uğramış, baş ve sırtından yaralanan çocuk çevredekilerin yardımıyla hastaneye kaldırılmıştı. Ağır yaralanan çocuk iki hafta boyunca yoğun bakımda tedavi gördü. Hayati tehlikeyi atlatan Umut Ünlü çocuk servisine alındı. sekiz yaşındaki çocuk artık ayağa kalkıp ihtiyaçlarını karşılayabiliyor.
Ama ondan sonra artık ayağa kalkabilecek. Şu an sadece yara bakım tedavisi uyguluyoruz. Yaraları kapanma aşamasına geldi. Kafa ve sırt bölgesinde henüz kapanmayan yaraları var. Ama şu an durumu daha iyi.
Umut Ünlü psikolojik destek almaya devam edecek. Plastik cerrahi ve cildiye uzmanları da Umut'un yaraları tamamen iyileşene kadar durumu takip edecek.